Herkese merhaba. Ee, yeni bir videoyla daha karşınızdayız ve herkese bol şanslar dileriz.
Şehir İstanbul, dört, tarih bir Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at üç numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at sekiz numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at üç numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at bir numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at sekiz numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at beş numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at üç numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız altı numaralı at, dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, beş, tarih bir Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at bir numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at dokuz numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at sekiz numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at bir numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at bir numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at dört numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at sekiz numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve bir numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, altı, tarih bir Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at bir numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at bir numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at bir numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at iki numaralı at. Benzer zemin türünde en çok kazanan at bir numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at bir numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at bir numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at bir numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at tek ve en son olarak da yedi numaralı at, dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, yedi, tarih bir Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at bir numaralı at.
Koşu numarası iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at yedi numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at bir numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at dört numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at altı numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at üç numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at bir numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at ve altı numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at yazabilirsiniz.
Şehir İstanbul.
Koşu numarası
sekiz. Tarih bir Ağustos Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada on numaralı at, üç numaralı at ve altı numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş.
Şehir İstanbul.
Koşu numarası
dokuz. Tarih bir Ağustos Toplam kazanma sayısı en çok olan at bir numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Ortalama hızı en yüksek olan at dokuz numaralı at. Aynı jokey ile en çok yarış kazanan at dokuz numaralı at. Benzer mesafeli koşuda en çok kazanan at beş numaralı at. Benzer zemin türünde en hızlı olan at dokuz numaralı at. Bu şehirde en çok koşan at bir numaralı at. Bu şehirde bu jokey ile en çok koşan at dokuz numaralı at. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at, on numaralı at ve on üç numaralı at yazabilirsiniz.